Yaz aylarının vazgeçilmezi olan zayıflama çaylarına ve aktar ürünlerine gelen zamlar nedeniyle aktarlar gramla satışa başladı. Aydınlı esnaflar artan fiyatlar sebebiyle satışların geçen yıla göre azaldığını söyledi.
Talep çok fazla değil.
Baharat ve bitki çaylarına %70 ila %100'e varan oranda zam geldi. Zamların ardından birçok ürünün gramlık paketi geçtiğimiz yıllarda kiloyla satıldığı fiyatın üzerine çıktı. Hibiskus çayının yaz aylarında çok fazla tercih edildiğini söyleyen esnaf Serdar Çelik şu ifadeleri kullandı.
Yaz aylarında bitkisel vazgeçilmez detoks çayı kilo vermeyle ilgili genelde yağ yakıcı olarak isteniyor. Yeşil çay, çubuk tarçın ve mate dediğimiz çayımız var. Onlardan çok genelde isteniyor. Bir de yaz aylarında serinletici olarak hibisküs çayımız var. Hibisküs de aynı zamanda hem kolesterole iyi geliyor, şekere iyi geliyor, detoks olarak da kullanılabiliyor. Ve yaz aylarında buzlu içildiği zaman serinletiyor. Fiyatları uygun, kilosu 200 lira, 100 gram 20 lira. Hibisküs toksin atıcı özelliği de vardır. Yaz aylarında normal serin olarak, buz soğuk çay olarak da içilebiliyor. Normalde baharatların hepsi sağlıklı, şifanen zencefil, zerdeçal, tarçın, karanfil. Kış aylarında daha çok tüketimi tercih ediliyor. Kilosu 200 lira. Normal 1 kilo almaya gerek yok. 100 gram aldığın zaman zaten 15 gün yetiyor yani.
Gün geçtikçe artan fiyatlardan dolayı satışların azaldığını belirten Çelik şunları söyledi.
%60, %70 oranda zamlar geldi. Ve zam gün geçtikçe de zam devam ediyor. Vatandaşlarda talep fazla aslında ama fiyatların artışından dolayı satışlar biraz düşük.
Yaz aylarında özellikle kadınların zayıflama çaylarına yöneldiğini ifade eden 20 yıllık esnaf Süleyman Turgut da şöyle konuştu.
Genelde yaz aylarında bayanların en çok istediği zayıflamak için ürünler isteniyor. Aydın sıcak yer olduğu için diğer yiyecek baharatları biraz daha düşüyor satışı. Taşlar zayıflamak genelde karışım ürünler var. Onlardan alıyorlar. İçlerinde işte biberiye, kekik, yeşil çay, mate, kayısılı çaylar gibi çayları tüketiyorlar genelde.
Normallerde bayağı şekerden ziyade bağışıklık sistemi düşen.